Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte isim etiketi modunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Minecraft bilgisayar sürümlerinde isim etiketi diye bir şey var. Ama bu maalesef Minecraft Pocket Edition sürümlerinde yok. Peki bu mod Minecraft Pocket Edition'a isim etiketini getiriyor. Nasıl mı? Bakın bir inceleyelim. Adam hatasız bir şekilde yapmış vallahi. Çok güzel yapmış. Bir deneyelim. Bunun ismi Ahmet olsun. Hatta dur, sonra Emmi de ekleyelim. Bunun ismi Ahmet Emmi. Bunun ismi de Mehmet Emmi olsun. Emmi. İkisi arkadaş olsunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatasız bir şekilde yani isim koyabiliyoruz bu varlıklara. Peki bu ne işe yarıyor? Mesela bir çiftliğiniz var diyelim. Şu tavuk çiftliğiniz var diyelim mesela. Bir bunların komutan koymak istiyorsunuz. Onun üstüne tıklıyorsunuz ve ona bir isim koyuyorsunuz yani. Bu da kalak olsun. Çok saçma bir şey oldu ama. Ve klavye kalan yaptı onu. Neyse. Tek amaç bu yani. Bence çok da güzel olmuş arkadaşlar. Yani karıştırmıyorsunuz o kimdi bu kimdi diye. Bence çok acayip güzel olmuş. Hani mesela ineklerde hepsinin rengi aynı ya. Bir baş seçtiniz yani onun kim olduğunu unutuyorsunuz yani. Hep karıştırıyorsunuz. Bu modu kullanarak karıştırmayacaksınız yani. Peki bu mod nasıl yüklenir? Onu açıklamada göstereceğim size. Evet, açıklamaya yazacağım. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Çok kısa bir video. Yani içeriği az çünkü modun. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye.